İyi akşamlar Türk milleti ve Orta Doğu'daki tüm milletler. Evet, bugün Türk milleti için çok büyük bir haber. Bugün Zor TV satın alındı. Kim tarafından diyeceksiniz? Yanımda oturan Zekeriya Beyaz hocamla Haydar Dümen Bey 50-50 aldılar. Hisselerini aldılar ve bundan sonra Zor TV Ramazan'a özel. İnşallah bu 15 yıl Zekeriya Bey çarpılmadan, Haydar Bey de enerjisini bitirmeden 15 yıl sürdüreceğiz bunu. Evet, Türk milletine bu sevinçli haberi verdikten sonra yanımdaki konuklarımı tanıtmak istiyorum. Evet, yine söyleyeceğim. Zekeriya Beyaz hocamla Haydar Dümen Bey.
Evet, merhabalar Türk halkı merhabalar.
Evet.
Ramazan ayınızı kutlarken hayatınızda esenlikler, başarılar dilerim.
Evet, Ramazan'a özel programımızda bu iki hocamıza da 15 yıl boyunca her Ramazan ayı Türk milleti olarak sorular soracağız ve onlar da bize bu sorularımızı yanıtlayacak.
İnşallah ya, inşallah, inşallah.
İnşallah enerjiniz bitmezse ve siz de çarpılmazsanız.
Tabii çarpın.
Evet, ilk önce bu Ramazan ayıyla ilgili görüşlerinizi bir alalım.
Allah büyüktür efendim.
Zekeriya abi, ben başlayabilir miyim?
Evet.
Öncelikle yeni bir tarz, yeni bir kostüm, yeni bir stille karşınıza çıktım.
Evet, bu Beşiktaş çarşı marşı işleri.
Çarşı cinselliğe karşı Ramazan ayı boyunca.
Mükemmel bir slogan.
Evet.
Bu sloganı ben Beyaz abiyle beraber buldum. Zekeriya, soyadımız neydi Zekeriya?
Beyaz it.
Beyaz İt. Zekeriya abiyle beraber buldum bu sloganı. Çarşı Ramazan ayı boyunca cinselliğe karşı. Saçımı kestirdim ve siyaha boyadım. Karım ısrar etti bu konuda.
Biraz kılıbıksınız herhalde.
Kılıbık olduğum doğru. Buyurun başlayın Zekeriya abi.
Efendim forma numaranızı getirmişsiniz herhalde.
Tabii bu arada Zekeriya abi sizin göstermenizi takdim etmek üzere size veriyorum.
Ben numaraya bakmadım.
Yakın zoom yapın buna. Numara.
Seneye PAF Ligi'nde ilk 11'deyim.
Evet.
İlk 11'de defans oyuncusuyum ve bu numarayla oynayacağım. Çarşı Ramazan ayı boyunca
Enerjinizi kaybetmeseniz efendim forvet oynarsınız.
Evet, inşallah.
enerji kaybetmeye karşı.
İnşallah.
Enerji güçlendirici bir ilaç üzerinde çalıştığınız söyleniyor. Ne diyeceksiniz?
Bu konu doğrudur. Saklı gizli bir laboratuvarda
Çarşı buna karşı değildir inşallah hocam.
Evet.
çarşı buna karşı değil.
Çarşı cinselliğe karşı.
Çarşı cinselliğe karşı fakat enerji katmaya karşı değil.
Evet.
Doping üretiyorum.
Evet.
Bunu hamam böcekleri üzerinde denedim.
Bunu Ramazan ayında kullanabilir mi insanlar?
Ramazan ayında orucu bozmuyor efendim. Dinen caiz.
Hocam sorulara geçmeyelim isterseniz.
Efendim o orucu bozmuyor meselelere ben bakıyorum.
Hocam.
Peki o meseleye siz bakıyorsunuz. Ben bunu bir hamam böceği üzerinde denedim. Hamam böceği ertesi gün 9 doğurtturdu.
Evet maşallah.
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 Evet. Sorular alalım biz.
Evet.
Türk halkının, dünya halkının sorularını alalım lütfen.
Evet, sorulara geçiyoruz. İlk sorumuz Vatikan'dan bir Türk annesinin sorusu. Evet, soru şöyle.
Türk annesi kız mıymış?
Evet, kız.
Evet.
Erkek de olabilir, bilmiyoruz. Evet, anamız soruyor ki çocuğum oruç tutarken kırmızı noktalı film izledi. Bu nasıl yani, oruç bozulur mu, bozulmaz mı?
Biz de zamanında izledik.
Biz de orucuz yani, biz de izliyoruz her akşam gece 12'den sonra ama
Evet efendim, şimdi Haydar Dümen hocamız da verecek buna cevap. Ama
orucu bozduk.
efendim ya kaç kere diyeceğiz efendim, lütfen şu masaya oruçken su koymayın ya.
Ayıp ya.
Pardon pardon, çok özür dilerim.
Orucu bozduk ya.
Sen bozdun, ben de bozacağım.
Pardon olur mu ya?
Zekeriya abi ver ya. Zekeriya abi ben de bozacağım ya.
Bozmazsan bitirdim su hayasız.
Bozdu lan adam.
Bugün bozan bozana. Efendim o soruya ben cevap vereyim. Şimdi kırmızılı noktalı film derken filmin açıklığa göre değişir. Şimdi film %80'e kadar açıksa oruç bozulmaz ama %80 efendim %80 bir bayan ve erkeğin vücudunu toplayıp %80 oranladığın zaman sorun yok.
O %80 nereler oluyor?
%80'e kadar var yani.
Zekeriya abi %75 değil miydi?
Eğer %80'i aşarsa %80 hocam. %80 aşarsa oruç gider. 61 gün oruç tutmak zorunda kalırsınız efendim.
Evet, yepyeni bir sorumuz. Bu özel bir istek Haydar abiye geliyor.
Evet.
Evet Haydar abi. Bir annemiz diyor ki çocuğum yanlışlıkla çorba içti.
Oruç.
Üstüne de bir tane İskender götürdü. Ne diyeceksiniz?
Üstüne bir de kola içebilir. Caiz değil. Fakat koladan sonra döner dinen caiz değil.
Yasak, yasak, yasak.
Yasak. Kolaya kadar caiz.
Evet.
Bir kola, bir İskender, bir çorba kapatabilir. Sorun değil.
Evet peki.
Evet.
Yepyeni bir sorunuz ama bu sefer ikinize de gelmiş.
Evet, tabii ki.
İkinize de gelmiş.
Hadi bakalım önce kim cevaplayacak?
Gelecek.
Hadi bakalım.
Fransa'nın Paris ilçesinden bir Türk dedemiz göndermiş.
Evet.
Demiş. O ne?
Dedemiz erkek mi?
O ne lan?
Dedemiz erkek mi?
Efendim habere göre dedemiz torununa bindirmiş.
Efendim dedesi şimdi orada efendim dedesi torununa taciz uygulamış.
Bu caiz miymiş?
Bu çok yanlış.
Torunu erkekmiş.
Bunu hiç yakıştıramadım. Dedesi torununa taciz girişiminde bulunmuş. Bayan eğer torununa taciz girişiminde bulunuyor. Eğer bayan olsa orucu bozulmayacak. Ama erkek olduğu için, bu erkek erkeğe ilişki olduğu için bozulabilir. Ama bayana, şimdi bayana taciz etsen bir şey olmaz. Ama bayana tecavüz etsen her şey orada değişir.
Evet, Haydar abi siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ben Zekeriya abiye katılmıyorum. Eğer yaşı 12'den küçükse dinen caiz değil, 12'den büyükse dinen caiz.
120 yaşındaymış dedemiz.
Bence caiz değil, faiz.
Dedemiz 120 yaşındaymış.
Dede değil, tecavüz ettiği kişi.
120.
12 yaşından küçükse dinen caiz değil.
Şimdi ben konuyu tam anlayabilmiş değilim. Torunu mu dedesine tecavüz ediyor?
Ben
Dede toruna basıyor.
Ne basıyor?
biniyor.
Hava mı?
Biniyor.
Ne hala pompalıyor mu yoksa?
Pompalıyor abi.
Biniyor.
Hiç yakıştıramadım hiç.
Başka bir yerden pompalıyor.
Türk devleti köpeği.
Zekeriya abi sen yapmadın mı?
Ben dedeme öyle bir ahlaksızlıkta bulunmadım.
Haydar Bey, Zekeriya abiden ne istiyorsunuz? Siz her gün yapıyormuşsunuz.
Şimdi efendim bu soruyu ben okumak istiyorum.
Her gün
Çok benim alanımdan gelen bir soru.
Yine bu sefer Amerikan'dan George Bush. George Bush bize bağlanmış. Diyor ki karım osurarak orucunu açıyor. Osurarak. Efendim şimdi osurarak oruç açılır ama masanın başında osurmamak şartıyla.
Caiz mi?
Masanın başında osurmayacaksın.
Sandalyenin üzerinde osurmayacaksın.
Evet. Ama sandalyenin altına girip osurabilirsin. Öyle bir masanın altına girip osurabilirsin. Öyle bir sorun çıkmaz yani.
Haydar Bey, bu arada bozmuşken biraz daha bozalım, suyu alabilir miyim?
Efendim sağ ol. Efendim hiç yakıştıramadım. Bir daha buraya su koymayın.
Bozmuşken bozalım. Bozmuşken bozalım.
Efendim şimdi.
Babalı günah boynuna.
Evet şimdi efendim bir soru daha geldi. Bir soru daha geldi.
Şimdi Zekeriya abi.
Bir dakika Haydar Dümen'e bu soru. Ben okumak istiyorum.
Oku abi.
Soruda diyor ki kocam orucumuzu bana tecavüz ederek açıyor. Bana lise
Abi işte bunun üstüne basacaktım. Benim bir arkadaş lisedeyken oruç tutuyordu.
oruç terbiyesiz.
Top atılınca da mastürbasyonla orucunu açıyordu.
Hiç yakıştıramadım hiç. Hiç. Şimdi o arkadaş ben
O arkadaş şu an belden aşağı tutmuyor hocam.
evet felç kalmış, Allah cezasını vermiş. Haydar Dümen Hoca, olur böyle şeyler. Gülebilirsiniz, gülüp geçilebilecek durumlardır.
Haydar Bey, biliyorum oruç bozmak çok kötü bir duygu.
Gülüp geçilebilecek bir durum.
Evet, ben çok bozdum.
Evet efendim şimdi bir insan bazen sinir boşalma
Efendim evet. Evet efendim, en son aldığımız bir habere göre Abdullah Gül yanlışlıkla su içip orucunu bozmuş.
hiç yakıştıramadım. Abdullah Bey'den yanlışlıkla olsa bir ay içse bir şey demezdim. Ama su içmek orucu bozar. Bilerek de yanlışlıkla da. Ama bir ay içsen orada yani akan sular durur. Sonra bir de bana geldi. Karımla öpüşerek orucumu açabilirim.
Siz ne dediniz? Ama aslında bu Haydar abinin şeyine giriyor ama.
Karınla öpüşerek orucu açamazsın. Ama sevişerek oruç açılabilir.
Haydar abi. Ne yapıyorsun Haydar abi?
Hiç Haydar Dümen yine enerjisini bir yere boşaltmaya çalışıyor. Hızını alamadı. Evet. Şimdi efendim son bir soru, evet.
Pardon.
Bu sefer soru Çin'den geldi. Kocam gözleriyle bana taciz etti diyor. Ben ona tek söyleyebileceğim gözle taciz olmaz, burunla taciz olur. Eğer gözle taciz ettiğini zannediyorsa gözünü gitsin estetik ameliyatı olsun.
Efendim telefonla taciz orucu bozun, ben çok yaparım çünkü.
Çünkü telefonla taciz örneğin fazla ilişki içeren sözcükler kullanmadığın sürece bir şey olmaz.
Ama ben de her şeyi sayıyorum yani.
Örneğin seni seviyorum dersen orucun bozulur. Ama azgın panda falan dersen oruç hiçbir zaman için bozulmaz.
Tam tersi olmasın hocam.
Yok hocam, hayır olmaz.
Haydar Bey, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Efendim arkadan gelen habere göre süremiz kısıtlı olduğu için haber bitirmek zorundaymış.
Ben yine
Evet,
Bu
Zekeriya abi,
bitirmemiz lazım.
bitirmemiz.
Zekeriya abi son bir söz, son bir söz.
Haydar Bey.
Evet.
Çarşı bunların hepsine karşı.
Evet, çarşı karşı grubu, evet.
Evet, bugünlük bir programın daha sonuna geldik. İlerideki 28 gün boyunca her akşam size bu programla karşınızda olacağız. Herkese iyi akşamlar, hoşça kalın.